Basın toplantımıza hoş geldiniz. Direkt sorularla başlayabiliriz. Buyurun.
Furkan Yıldız, A Spor. Tebrik ediyorum öncelikle galibiyetten dolayı.
Thank you.
Ee, şunu merak ediyorum. Yoğun bir fikstürden bahsediyoruz aslında ama bugün Beşiktaş'ın beş değişiklik hakkı olmasına rağmen sadece üç değişiklik yaptığını gördük.
We are speaking about uh, an intense fixture schedule. Despite we had the five substitutions today, you made three.
Bunu nasıl okumak lazım? Bu e, değişiklik tercihlerini.
I want to ask this question.
Bir de çok kısa sakat futbolcuların durumu hakkında bilgi alabilir miyiz?
And about the latest news, latest news about the injured players.
Önünde Lyon ve e, Galatasaray derbisi var Beşiktaş'ın. Yetişme ihtimali var mı Rashica ve Paulista'nın?
We, we, we have Lyon and Galatasaray and any players coming from the injured one.
Teşekkür ederim.
Uh, well, it's, I mean, it's, uh, it's a maximum of five, you know, five uh, substitutions. So if you make three, you won't get any punishment. You know, you just read the game and see which changes you have to make. I think the first game in, in, in the new block, you know, we've been two weeks off. Almost everyone had a good rest. So I think the problem when you have so many fixtures is in the second and third week. So I don't need, uh, I don't feel felt the need to, to change players because of the, the heavy schedule. So, um, and I think we were, especially second half, we were controlling the game. Um, you know, we didn't uh, score the, the, the third goal, which we had so many chances for. But in the end, you know, I'm happy with the result. It's always nice to start, um, you know, with a win, especially on this day, because it's a special day, you know, when we're wearing the red uniforms, you know, it's uh, next week, the day of the Republic for the country. So it was very nice for us to, to give the fans a, a win, um, and the three points. Um, and for the injuries we have to see, you know, we have, of course, Rashica coming back injured uh, from his country. So we are monitoring him, um, you know, this week he will be out for, for Lyon, but hopefully he can he can make uh, Gala. So we have to be, um, you know, assessing him in the end of this week. And um, you know, I'm, I'm glad we didn't have any new injuries today. So uh, this is the squad we are working for the next coming days to, to go to Lyon.
Oyuncu değişikliği konusu en fazla beş değişiklik hakkınız var. O yüzden üç değişiklik yapıldığında bir cezası yok bu durumun. Oyunu okuyoruz ve gerekli değişiklikleri yapıyoruz. iki haftalık bir dinlenme süremiz oldu. Milli ara oldu. İkinci ve üçüncü haftadan sonra fikstür daha yoğunlaşacak. Bugün özelindeki değişikliklerin sebebini bu şekilde açıklayabilirim.
Oyunun ikinci yarısını kontrol ettik. Üçüncü golü atabilirdik. Atma fırsatını bulduk. Çok fazla fırsat yakaladık. Ama skordan memnunum. Galibiyetle bu bölüme, bir sonraki bölüme galibiyetle başlamak güzel. Önemli bir gündü bugün aynı zamanda. Kırmızı formayı giydik. Önümüzdeki hafta Cumhuriyet Bayramı. Taraftarlarımıza da galibiyet hediye ettik. üç puan hediye ettik. Onlara da güzel bir hediye sunmuş olduk. Sakatlıklar konusuna gelince Milot biliyorsunuz milli takımından sakat döndü. Kendisini yakından takip ediyoruz. Lyon maçında olmayacak. Galatasaray maçında olma ihtimali söz konusu olabilir. O durumda hafta sonuna doğru belli olacak. Bugün yeni bir sakatımız yok. Yeni sakatlanan bir oyuncu olmadı. Lyon maçına hazırlanacağımız kadro bu kadro olacak.
İsmail Er, Hürriyet Gazetesi. E, her zamanki gibi e, Semih'ten yine bahsedeceğiz.
Like every time, we will Semih.
E, Eyüp maçında olduğu gibi bu karşılaşmada da, da Semih ne zaman ne yapacağı belli olmayan bir futbolcu ama e, sonuca giden final vuruşu yapan futbolcu.
Like in Eyüp match also today, you never know when he is gonna do what, but he is the one who finalizes.
Neden e, değiştirildi? Bir de Tal, e, Tayyip Talha ile ilgili düşünceleri nedir?
Why you changed him? And Tayyip Talha, I want to ask about your opinion. I want to ask your opinions about Talha.
Yeah, well, I'm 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 happy with uh, with Semih's performance. You know, it's been uh, a couple of uh, games that he didn't play. You know, I had a really good good uh, conversations with him when he came back uh, with the national team, and you know, I think he's a player. As I said before, you know, I'm talking a lot with him to to improve his play, to improve, you know, Uh, Uh, his development, and uh, you know, I'm really happy with him the last couple of weeks. So that's why, you know, he's playing again. It was important with, of course, the penalty with which Ciro made. So yeah, I'm happy with his performance. I think the game needed that change, you know, because of the way Konya played, and we were very, very dangerous in in the, in the transition moments. Uh, but he did he did really well. You know, Tayyip, you know, of course, is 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 another central defender we have. You know, we are missing now now Gabi and, and Necip, the, the two other ones. So, you know, Tayyip is important because we only have three central defenders. But, you know, it's, as I said before, it's a big squad. You know, we are the, the most difficult um, thing for us as, as managers is to disappoint, you know, eighteen players uh, that, that are not playing. But, uh, you know, that's, um, that's, that's the hardest thing, but I need to do those things. But, uh, you know, it's very important that the players who are not playing a lot, you know, they, they have to be ready to, to come in. And uh, that's the most important thing for, for the players uh, who are not playing, uh, you know, a lot.
Semih'in performansından memnunum. Birkaç maç oynamadı ama milli takım dönüşünde bu süre zarfında kendisiyle iyi iletişimimiz oldu ki kendisiyle çok da konuşuyoruz. Oyununun gelişimi için, kendi gelişimi için sürekli irtibat halindeyiz. Birkaç haftadır da kendisinden zaten memnundum. Bugün oynadı, penaltıyı yaptırdı. Ciro'nun gole çevirdiği penaltıyı yaptıran kendisiydi.
Performansından memnunum. Değişikliğe gelirsek oyun o de- oyun o değişikliği gerektirdi birazcık. Konyaspor'un oynadığı oyun ve geçişlerdeki tehlikelerden dolayı böyle bir değişiklik yaptık. İyi oynadığını düşünüyorum ben ve kendisinin performansından memnunum. Tayyip Talha konusuna gelirse Tayyip de sahip olduğumuz stoperlerden, kadromuzdaki stoperlerden bir tanesi. Gabriel ve Necip şu anda sakat, kadroda yoklar. Tayyip bizim için önemli tabii ki. Şu anda sadece üç stoperimiz var. Kadromuz geniş. Ee, bizler için, biz hocalar için en zoru da oynamayan oyuncuları, dışarıda kalan on sekiz futbolcu civarındaki futbolcuların üzülmesi konusudur. Bu konuda tabii ki de en zor kararı verenler bizler oluyoruz. Oynamayan oyuncular için tabii ki de bu durum zor. Her zaman hazır olmalılar. Çok fazla oynamayan, çok süre bulmayan oyuncular için en önemli şey de budur.
Beyefendi, siz de devam edelim. Sonra hanımefendi.
Karar Gazetesi Olcan Çoksayar. Ee, ilk yarıda hücumda efektif bir Beşiktaş vardı.
In the first half, we were effective in the attack.
Ancak ikinci yarıda ilk isabetli şut seksen dokuzuncu dakikada geldi.
In the second half, we had the first shot on target on the eighty-ninth minute.
Ee, Beşiktaş'ın e, burada e, bilerek mi acaba form düşürdüğünü, önümüzdeki e, sıkışık fikstürü düşünerek e, onu merak ediyorum.
Was that deliberate because of the fixture that we have ahead, or from a reason that we...
Yoksa elinizde olmayan bir sebepten kaynaklı mıydı?
Did you see the second half?
İkinci yarıyı izlediniz mi?
Do you see how many chances we had?
Kaç tane fırsat yarattığımızı gördünüz mü?
I think the biggest problem is that we didn't convert the chances into shots on goal. I mean, we had, of course, we had one shots on goal, but I think we had seven, eight chances to score. I think this second half was attacking-wise, we created more chances, but the most thing, the, the, the thing we have to improve is to shoot, shoot on goal, because, you know, if you shoot, look at the sheet, you say one shot on target, you think, you know, we all only defended, but we only attacked. So I, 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 I really like the way we, we played the second half and, and created the chances we did. But as you said, you know, one shot on target, that's too less. But so I'm happy with, you know, our, our, our goal threat, but I'm not happy that we only converted, uh, one shot on target. You are right.
En büyük sorun bunları, bu tehlikeleri kaleye şuta çevirememek aslında. Onun haricinde yedi sekiz tane fırsatımız var. İkinci yarıda hücumda çok fazla fırsatlar yarattık. Geliş, gelişmesi gereken konu bu fırsatların kaleyi bulması, kaleye çekilen şut kısmı. Evet, baktığınız zaman kaleyi bulan bir şut gözüküyor. O şekilde düşünürseniz sadece savunma yapmış gibi olursunuz ama öyle değil. Biz sadece hücum eden taraftık. İkinci yarıda çok fazla fırsatlar bulduk bu konuda. Tabii ki de kaleyi bulan bir şut az ama gol tehlikeleri yaratma konusundaki performansımızdan dolayı mutluyum. Bir şut tabii ki de sayı olarak baktığınızda az, bunun daha fazla olma, olması gerekirdi.
Önce Vatan Gazetesi Ayşegül Bedir Akosman. Öncelikle tebrikler galibiyet için.
Congrats for the victory.
Ee, Beşiktaş'ın galibiyete karşın rakip ceza sahası
Thank you.
Despite the victory,
içerisinde çok fazla tehlikeli atak yaratmasına rağmen final vuruşlarında sıkıntı yaşadığını gördük.
this and in, in, in the final final actions, uh, it seemed that we had some problems in there.
Bu konuya karşı bakış açınız ve planınız nedir? Teşekkür ederim.
What's what uh, what's your plan for the future about
Well, I mean, I said, I said already in the answer of the last question, you know, if you see, I think our final pass in the end uh, wasn't, you know, always good, you know, and that's, that's what you need to do. You don't, um, normally you, you don't get so many chances in, in one half like we did. Uh, but, you know, the, the attack needs to finish, you know, with a shot on target and, you know, uh, a goal, you know, that's always better. But uh, I think the, the last pass we, we had and the finishing we had, uh, you know, we have to improve that because, you know, normally when you have so many chances, uh, you should score more than two goals. And um, that's why we kept, you know, Konya a little bit in the game. You know, of course they didn't score, the, you know, the two one, but this, this second half, you know, the chances we had, uh, we should have scored the third goal and maybe even the fourth. But I think that's the only thing, you know, we, uh, we, we need to improve for, for the next game.
Bir önceki sorunun cevabında da aslında dediğim gibi final paslarımız hep iyi değildi. Yapmamız gereken bu. Daha iyi yapmamız gereken şey bu. Normalde bir yarıda bu kadar fazla fırsat bulmazsınız. Ee, hücumda hücum ederken tabii ki de bu hücumları kaleye şutla sonuçlandırmalısınız. Hatta mümkünse golle sonuçlandırmalısınız. Son pas ve son vuruş, bitirici vuruş konusu geliştirmemiz gereken bir konu. Ee, bir sürü fırsat bulduk maç içerisinde, birkaç fırsat bulduk ve bu kadar fırsat bulunan bir maça, bir maçın sonucunda iki golden daha fazla atılmış olması gerekiyor. Bu yüzden de birazcık rakibimiz Konyaspor oyunun içerisinde kaldı ama iki bir yapma fırsatını da aynı zamanda kendilerine vermedik. Hatta üçüncü golü ve dördüncü golü atmalıydık. Bir sonraki maçta geliştirmemiz gereken konu bu.
Buyurun.
E, K R T Televizyonu Erdem Açıkgöz. Öncelikle üç büyüklere baktığımız zaman müthiş kadrolar kuruldu.
From the three big teams, you know, there, there are big squads.
Öncelikle siz şampiyonluk yarışında kendinizi nerede görüyorsunuz?
Where do you see your team in the title race?
İkinci sorumda e, babanızla bir röportaj yapma fırsatım oldu.
And second one, I had the chance to speak with your father, and I asked, do you find him successful?
E, başarılı buluyor musunuz diye sormuştum. Onu da kendisine sorun demişti.
And he said, ask him.
Fırsat buldum, onu da sormuş olayım sizlere.
And I want to ask this also.
Teşekkürler.
I mean, it's, you know, it's, you know, I've been playing on the highest level. I've been coaching on the highest level for many years now, and, you know, I think that's, it's too early to talk about, you know, the championship. We need to go continue the, the way we are doing now. You know, you are, uh, as I said, we need to be there in, in April, May when, when, when the fight is on, and you want to be there and competing for the championship. And these games are, are very important. We have to keep winning our games.
And look from, from, from game to game. You know, we had, um, you know, if you compare, you know, with last year, we have a, a big step to make. I'm happy with the, the first months with the steps we, we made, but we need to continue. You know, if you want to be champions, you, you win, have to win almost all your games. You know, especially, you know, with, with, with Gala and Fener also winning a lot of games. You know, you want to be there in the end. And then, you know, we, we want to be in the challenge to, to become champions. But, you know, you know, I, of course, you know, people are, are, are always talking about the champions so early in the season, but we are there. We are there in the, in the, in the table, and, and we want to be there also in the end of the season.
Ben en üst seviyelerde oynadım. Aynı zamanda hocalık da yaptım. Şampiyonluk konuşmak için henüz daha erken. Şu anda devam etmemiz gerekiyor. Yaptığımız şeyleri devam ettirmemiz gerekiyor. Nisan ve Mayıs aylarında tabii ki de oralarda olmayı istiyoruz. Şampiyonluk için mücadele vermek istiyoruz. Bu yüzden de bugün oynadığımız maçlar gibi maçlar çok önemli ve maç maç gideceğiz. Geçen sezona kıyasla büyük bir adım attık bu sezon. Bu sezonki hatta ilk aylarımızdaki bu attığımız adımlardan memnunum. Şampiyonluk için neredeyse her maçınızı kazanmanız gerekiyor. Rakiplerimiz maçlarını kazanıyor. Bizler de bu mücadelenin, bu şampiyonluk yarışının içinde olmak istiyoruz. Tabii ki de insanlar erkenden de olsa bu şampiyonluk konusuyla ilgili konuşuyorlar. Ama biz şu an itibariyle puan tablosunda oralardayız. Sezon sonunda da aynı yerde olmayı istiyoruz.
Basın toplantımız sona ermiştir. Teşekkür ederiz.
Thank you.
Teşekkürler.
Bye-bye.